Ensar Alüminyum Yenişehir Mahallesi Otogar Karşısı İzmit. Telefon 0262 325 40 80.
Sevgili izleyenler, Uzun Tarla İbrikdere Mahallesi'ndeyiz. 3 gün boyunca süren şiddetli rüzgar nedeniyle bu mahallede 4 gün 3 gecedir elektrik yok. İbrikdere mahalle sakinlerinin mağduriyetini duyurmak için buradayız. Evet, mikrofonlarımızı mahalle sakinlerine çevirelim. Şikayetlerini birlikte görelim. İbrikdere Mahallesi'nde oturuyorsun.
Evet, İbrikdere.
Kaç gündür burada elektrik yok?
4 günden beri elektrik yok, üşüdük, sobalarımız falan yanmıyor. Sobası olmayan bizim oraya, bizim evlere geldi.
Peki 4 gündür nelerden mağdur kaldınız?
4 gündür elektrik yok, televizyon canlarımız sıkılıyor, hiçbir şey yapamıyoruz.
Sabahtan akşama kadar hiç gelmedi mi?
Hiç gelmedi. 4 gün 4 gece hiç gelmedi.
Sizin de canınız sıkıldı.
Evet, canımız sıkıldı.
Peki üşüdünüz mü?
Çok üşüdük. Akşamları battaniyeyle duruyoruz.
Yetkililere hiç söylemediniz mi?
Muhtara söylüyoruz, muhtar da hiçbir şey yapmıyor. Öyle.
Şu an geldi mi elektriğiniz?
Yok, gelmedi.
Hala yok mu şu anda?
Şu anda yok.
Kaç gündür burada elektrik yok?
Burada şu an 4 günden beri elektrik yok.
Peki şu anda var mı?
Şu an var şu an. Ya, üşüdük.
Dün gece.
Televizyon yok. Televizyon şey açılmıyor. Canımız sıkıldı evde, üşüdük.
Peki akşam yemeklerine ne oldu? Ev karanlık. Mum ışığında mı yemek yediniz?
Evet, mum ışığında yedik.
Peki ev eşyaları da çalışmadı. Buzdolabındakiler mesela, onlar ne oldu?
Ya bozulma tehlikesi şey oldu.
Kaç gündür elektrik yok?
4 gündür elektrik yok.
Peki nelerden mağdur kaldınız 4 gündür?
Çamaşırlarımız birikti. Gece rahat yatamıyoruz. Tabii saat 8'de uyumak zorundayız. Hava kararıyor. Mum ışığından dolayı yatıyoruz hemen.
Canınız sıkıldı. Televizyon da yok.
Televizyon da yok.
İnternet de yok elektrik olmayınca.
Elektrik de yok.
Peki evler soğuk muydu?
Soğuk.
4 gün boyunca neyle ısındınız?
4 gün boyunca hiçbir şeyle ısınmadık. Battaniyemizi iki kat falan giyindik.
4 gündür battaniye ile duruyorsunuz evde.
Evet.
Peki başka nelerden mağdur kaldınız?
Başka buzdolabı çalışmıyor. Yemekler ısıtamıyoruz bazen yemeklerimizi. Öyle.
Peki hiç yetkililere bu durumu söylediniz mi?
Muhtara söyledik. Muhtar bir şey söylemiyor bize.
Zehra teyze, İbrikdere Mahallesi'nde oturuyorsun.
Evet.
Kaç gündür elektrik yok?
4-5 gündür yok.
Nelerden mağdur kaldınız?
Çok şeylerden mağdur kaldık. Mesela en şeysi ısınamadık, soğuk, üşüdük. Komşulara, sobası olanlara gittik. Çamaşırlarımız makinenin içinde koktu, bulaşıklarımız koktu. Her şey yani birikti, koktular yani. Buzdolabındaki yiyeceklerimiz hepsi mahvoldu. Bizim kışlık yiyeceklerimiz mesela buzdolabına koyuyoruz. Onlar hepsi Berd oldu yani.
Peki evde küçük çocuk var mı?
Var. Küçük çocuk da anneannesine gönderdik.
O şekilde mi ısındı?
Evet, o şekilde bir iki idare ettik ama zor.
Serdar Kalender, İbrikdere Mahallesi'nde oturuyorum. 4 gündür burada elektrik yok. Muhtarlara haber veriyoruz. Elektriklere bakıyorlar ama halen daha gelmediler. Mum ışığında yemek yemek çok zor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bizde bu şarjlı lambalar var. Bazı insanlar bize geliyor. Bizim sobalar çalışıyor. Bizimkiler petek değil. Yani elektrikle çalışmıyorlar.
Kaç gündür elektrik yok?
4 gündür elektrik yok.
Nelerden mağdur kaldınız 4 gündür?
Her şeyden. Yani elektrikle olan bütün işlerin hepsinden mağduruz yani. Elektrik neyi çalıştırıyorsa, hangi aleti çalıştırıyorsa hepsinden mağdur mesela. Buradaki vatandaş zaten çok dar gelirli bir vatandaş. Buzdolabında olsun, ya öteki dolabında olsun neyi varsa hepsi mahvolmuş gitmiş. Adam zaten yıllarca onu bir yılda onu biriktiriyor zor. Zahmet saklıyor kışın yiyeceğim diyen. O da gitti. Şimdi gelsin devlet bu vatandaşın karnını doyursun.
Ben sizi tanıyabilir miyim?
Ben Mustafa Karadeniz, İbrikdere Mahallesi sakinlerindenim.
Mustafa amca, nelerden mağdur kaldınız burada?
Elektrik baştan kesildiği zaman her şeyden mağdur kaldık. Aydınlatma yok, ısınma yok. Buzdolaplarında ne varsa soğutucuda, tifliste hepsi mahvoldu gitti.
Kaç gündür elektrik yok?
4 günde elektrik yok.
4 gündür mağdursunuz.
Evet, mağduruz.
Peki evde küçük çocuk var mı?
Küçük çocuk da vardı.
Evler nasıl ısındı?
Isıdı, neyle ısıtacağız? Olduğu gibi ısınmadan oturduk.
Selahattin Bey, İbrikdere Mahallesi'nde oturuyorsunuz.
Evet.
Kaç gündür elektrik yok?
4 günden beri yok.
4 gündür nelerden mağdursunuz?
İnternetimiz yok. Elektriğimiz yok. Bütün dolaplar ne varsa eksiyle gitti.
Elektrikle çalışan ev aletleri yok diyorsunuz.
Evet, hepsi çöpe attık.
Diyebilir miyim?
Adım Furkan, soyadım Yavuz.
Furkan, İbrikdere Mahallesi'nde oturuyorsun.
Evet, İbrikdere Mahallesi'nde oturuyorum.
Kaç gündür elektrik yok?
Kaç gündür elektriğimiz yok? Yaklaşık 3 gündür elektrik sıkıntımız var. 3 gündür elektriğimiz yok.
Mağdur kaldınız.
Evet, mağdur kaldık.
Peki neler olmadı istediğiniz gibi?
Neler olmadı? Yani telefonlarımızın şarjı bitti. Ondan sonra insanların duş ihtiyacı oluyor. Kombiler çalışmıyor. Kombiler çalışmayınca ev ısınmıyor. Duş alamıyorsun. Ev soğuk oluyor. Telefonların şarjı bitiyor. Elektrik olmayınca televizyon falan demiyorum. Televizyon falan çok önemli bir şey değil yani, izlemesen de olur, ölmezsin de yani bu ana ihtiyaçlar. Ondan sonra buzdolapları çalışmadı. Buzdolaplarında tabii derin dondurucular var. Onların içinde bozulacak şeyler var.
Mustafa amca, İbrikdere Mahallesi'nde oturuyorsun.
Evet.
Kaç gündür elektrik yok?
5-6 günden beri yok elektrik.
Peki nelerden mağdur kaldınız?
Nereden? Dolapta neyimiz varsa zaten fakir adamız. Dolapta neyimiz varsa çürüdü. Yetkililere telefon ettik. Hiçbirisi cevap vermedi bize. Burada halbuki direkt yıkılmadı. Hiçbir şey. Burada sadece bir şarteli kaldırıp da bize elektrik vermediler. 5 günden beri burada karanlıkta yaşadık.
Peki evleriniz soğuk muydu?
Evler tabii soğuk oluyor, olmadı.
Neyle ısındınız?
Ya <laughs> Allah ne verdiyse öyle yorganın altında. Nerede ısınacağız başka yer? Yorganın altına gir, saklan oraya. Başka daha şeyimiz yok.
Evde küçük çocuk var mıydı?
Var, var, küçük çocuğumuz var.
Onun ısınması daha zor.
Ya tabii zor. Tabii zor ama.